Için yeterli. AK Partili kurmayların takvimine göre en geç Mayıs ayında süreç tamamlanacak.
Siyasette tartışılan yalnızca dokunulmazlık değil. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yeni anayasa için referandum seçeneğini zikretmesi de tartışma konusu. CHP tepkili. Özgür Özel bugün AK Parti'ye dolaylı destek verildiğini öne sürdü. MHP ise bu iddiaları reddediyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin tutumunu MHP Anayasa Komisyonu üyesi ve Afyon Milletvekili Mehmet Parsak'la konuşacağız. Sayın Parsak, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Efendim, Sayın Bahçeli'nin açıklamaları bugün mecliste de CHP ve MHP arasında gerginliğe neden oldu. Özellikle CHP, Özgür Özel'in az önce söylediği şeye vurgu yaptık. MHP ile AK Parti arasında bu anayasa konusunda arka kapı diplomasisi sürüyor dedi. Böyle bir şey söz konusu mu?
Bir kere çok net ifade edeyim. Sayın Genel Başkanımızın açıklamalarından çeşitli yorumlara varabilmek ve bunun üzerinden bir takım benzetmelerle işte arka kapı diplomasisi mi var, göz mü kırpıyor gibi benzetmelerle sonuca varabilmek mümkün değil. Sayın Genel Başkanımızın cumartesi gün Siyaset ve Liderlik Okulumuzun 12. döneminin açılışı dolayısıyla düzenlenen programın sonundaki basın toplantısındaki beyanatları gayet açık ve nettir. Hiçbir tartışmaya meydan vermeyecek kadar açık ve nettir. Buna rağmen hem AKP yetkililerinin hem de CHP yetkililerinin iki gündür konuyu istedikleri gibi anlatma gayretlerini, istediği gibi anlama gayretlerini izliyoruz biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Ve hatta bugün kimi köşe yazarlarının da söz konusu politikaları destekler mahiyette kimi yazılarında gördük, takip ettik. Sayın Genel Başkanımızın o gün söylediği de çok nettir. Esasen bunları ilk defa o günde söylememiştir. Buna ilişkin olarak 2 Ekim 2007'den beri Anayasa Uzlaşma Komisyonu çalışmalarına ilişkin 9 yıldır söyledikleri birbiriyle tutarlı, istikrarlı bir şekilde aynıdır. Sadece son dönemkileri kısa kısa ifade edeyim. Biliyorsunuz Anayasa Uzlaşma Komisyonu dağıldığı günün hemen ertesinde 17 Şubat'ta biz komisyonun 3 MHP'li milletvekili olarak bir basın açıklaması yaptık. Bu açıklamamızla Sayın Genel Başkanımızın 23 Şubat 2016 tarihindeki grup toplantısındaki açıklamaları ve en son olarak Siyaset Liderlik Okulu'nun programındaki 5 Mart tarihli açıklamaları birbirini teyit eden, birbirini örten açıklamalardır. Ve burada hiç tartışmaya meydan verecek bir durum yoktur ve esasen şöyledir. Sayın Genel Başkanımız da bunun altını çizmiştir zaten. Anayasa Uzlaşma Komisyonu bir mutabakat esasına dayalı olarak çalışmalıdır. Bu çerçevede CHP'nin ve AKP'nin 16 Şubat 2016 tarihindeki toplantıda daha çalışma usulleri konuşulurken, müzakere edilirken takındıkları tutumdan dolayı komisyon masasını dağıtmış olmaları doğru bir tutum değildir. Zira anayasa uzlaşmayla ancak değiştirilebilecek bir temel siyasi belgedir. Buradan hareketle de Anayasa Uzlaşma Komisyonu Anayasa Zıtlaşma Komisyonu değildir. Ama haftalardır ne yazık ki bu iki parti arasındaki zıtlaşmalara sahne oluyor siyaset sahnemiz. Her iki parti de bu noktada yanlışlar yapıyor. Mesela AKP Sayın Cumhurbaşkanı'nın da vesayetiyle daha komisyon çalışmalarına başlamadan komisyona süre biçilmesi suretiyle komisyonun başkanlık sistemi tartışmalarına kilitlenmesi suretiyle ne yazık ki süreci en başından sabote etmiştir.
Peki Sayın PARSAK, tam da orada, tam da zaten sizin söylediğiniz Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaklaşımına atıfta bulunuyorsunuz ya.
Çalışma usullerinin görüşüldüğü... Buyurun.
Bugün Abdülkadir Selvi Sayın Cumhurbaşkanı'yla yaptığı görüşmeden bir takım bilgiler aktarıyor. Ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız şeklinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın görüşü, yaklaşımı ve ya bir yol açacaksın da yeni bir yol açacaksın noktasında hepsi çekilse dahi yola devam edilebilir. Daha önce yaptığımız bir anayasa çalışması var. İktidar Partisi o çalışmayı pekala parlamentoya getirebilir. Bir anayasa taslağı getirebilir diyor. İşte tam da burada zaten Sayın Bahçeli'nin bu referandum teklifi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaklaşımıyla örtüşüyor yorumları yapılıyor. Orada zaten destek söz konusu, o yorumlar söz konusu. Ne dersiniz?
Bakın bu asla bir destek değildir. Sayın Genel Başkanımız durumu iki alternatifli olarak değerlendirmiştir. İsterseniz o günkü konuşmasını iki cümleyle buradan okuyayım yayınımız müsaitse.
Lütfen. Tabii.
Anlaşamayanlardan biri iktidar, biri ana muhalefet olursa masadan kalkmadan herkesi davet ederiz. Gelen olursa devam ederiz, gelen olmazsa iktidar partisi B planını uygulamalı. Ağızlarına sakız etmek yerine ne düşündüklerini TBMM'ye getirmelidirler. Bu durumda değişiklik ancak referandumla mümkün olabilir. 317 olan sayılarını 330'a tamamlaması lazım. Tamamlayabilirlerse millet huzuruna çıkarlar. Böyle bir şey söz konusu olursa MHP geçmişten bu yana olan hassasiyetleri, burası çok önemli bakın. Geçmişten bu yana olan hassasiyetleri göz önünde bulundurarak kamuoyunu aydınlatmaya katkı sağlayacaktır. Yani Sayın Genel Başkanımızın açıklamasındaki geçmişten bu yana olan hassasiyetlerini hiç görmezden gelirseniz, nedir o hassasiyetler? Öteden beri bilinmektedir ki Milliyetçi Hareket Partisi anayasamızın ilk 4 maddesinde düzenlenen temel değerleri savunmakta kararlıdır. Bu geçmişten bu yana getirdiğimiz hassasiyetlerimizin en başında gelmektedir. Bununla ilintili olarak anayasamızın 36. maddesinde savunmayla ilgili Türkçe savunmanın, dolayısıyla Türk diline, Türk milletine sahip çıkmanın, 42. maddede Türkçe eğitimin, dolayısıyla Türk diline, Türk milletine, milli devlete sahip çıkmanın, 66. maddemizdeki Türk vatandaşlığı üzerinden milli devlet ilkemizi korumanın, muhafaza etmenin, 123 ila 127. maddeler arasında devletimizin idari yapısına ilişkin olarak üniter devlet yapımızın korunması ki bu saydıklarımızın tamamı esasen anayasamızın ilk 4 maddesiyle ilintilidir. Yani Sayın Genel Başkanımız geçmişten bu yana hassasiyetleri derken esasen bunları da ifade etmiş olmaktadır. Keza Milliyetçi Hareket Partisi güçlendirilmiş parlamenter sistemden yana olduğunu defalarca altını çizerek ifade etmiştir. İşte geçmişten bu yana getirdiğimiz hassasiyetler bunlardır. Eğer bunları görmezseniz ikinci bölümde de yanlışa gitmiş oluyorsunuz.
Dolayısıyla başkanlık sistemini önceleyen bir anayasada, başkanlık sistemini önceleyen bir anayasanın referanduma gitmesi söz konusu olursa orada MHP destek vermeyecektir mi diyorsunuz?
Şimdi bakın çok net olarak şunun altını çizeyim. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz güçlendirilmiş parlamenter sistemden yanayız. Şimdi çalışma usullerine göre şayet tamamlanabilseydi bu komisyon eşit temsil ve tam mutabakat esasına göre çalışacaktı. Bu şu demektir. AKP isterse masaya başkanlığa ilişkin önerisini getirir. Başka partiler de kendilerine uygun olan tercihlerini ortaya koyarlar. Ama o öneriler üzerinde dört partide mutabık kalmadıkça o komisyondan bir netice olarak çıkmış demek değildir bu. Dolayısıyla CHP'nin yanlış tutumu da burada kendini göstermektedir zaten.
Peki orada da kafalar karıştı.
CHP komisyonun dağıldığı son toplantıda,
Sayın PARSAK, CHP konusunda da küçük bir kafa karışıklığı var doğrusu. Onu da siz burada aydınlatın bizi. Önce Sayın Bahçeli, aynen Sayın Bahçeli hani ana muhalefetten yoksun bir masada yokuz gibi bir ifadesi oldu.
evet onu aydınlatmak için ifade edeceğim.
Sonra biz masadayız, sonuna kadar da bekleyeceğiz, gelen gelsin dedi. CHP konusundaki MHP'nin net tavrı nedir efendim?
Efendim bir defa şunu ifade edeyim. Sayın Genel Başkanımızın açıklamalarında o tutarlılık söylediğiniz çerçevede de devam etmektedir. Ana muhalefet partisinin olmadığı masada yokuzu sonuçlayan açıklamalar biraz önce söylediğim gibi bizim yaptığımız basın toplantısında, Sayın Genel Başkanımızın grup toplantısında, Sayın Meclis Başkanı'nın son mektubuna verdiği cevabında yazdığı gibi bugün tartışılan 2 gün önceki beyanatında da aynen şu şekilde yer bulmaktadır. Ana muhalefet partisinin dışarıda kalması uzlaşma anlayışına ters düşer. Yani aynı gün bu söylediklerimizi de söylemiştir Sayın Genel Başkanımız. Ve sadece ana muhalefet partisi değil, bakın 4 partiden oluşan bir meclis yapısı var. Ve bu meclis yapısı %94'lük bir temsiliyet oranına sahip. Sayın Davutoğlu sırası geldikçe sürekli olarak bu durumun altını çizmekte. İşin doğrusu da böyledir. Bu kadar yüksek olan bir temsiliyet oranlı mecliste 4 partinin de yer aldığı bir masadan ancak gerçek anlamda uzlaşma anlayışına dayalı bir anayasa çıkabilir. Onun dışında ancak birilerinin siyasi projeleri doğrultusunda bir şey çıkar. Burada CHP'nin hatası şudur. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun 3. toplantısında biz çalışma usullerini görüşürken daha başından komisyonun adını Türkiye'yi darbe hukukundan arındırma komisyonu olarak belirlemek istediler. Şimdi burada şunun altını çizelim. Hiç kimse, hele de Milliyetçi Hareket Partisi, darbelerden en fazla zarara uğramış bir sosyal hareketin sonucu olan Milliyetçi Hareket Partisi, darbenin sadece hukukundan değil, her türlü kırıntısından arınmaktan yanadır. Ama Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun işi bu değildir. Binlerce kanun maddesi, yüzlerce tüzük, yönetmelik, genelge hükmünden ibaret olan bir bütün halinde bir darbe hukuku külliyatı var. Bunu tek başına TBMM Genel Kurulu bile altından kalkabilecek durumda değildir.
Peki.
İdarelerin dahi bu noktada üzerine düşeni yapması gerekir.
Peki Sayın PARSAK.
Siz bunu çalışma usulleri belirlenirken komisyonun adı olarak dayatırsanız AKP'nin değirmenine su taşımış oluyorsunuz. Yanlışı buradadır CHP'nin.
Peki az önce Sayın Davutoğlu'na atıfta bulundunuz temsiliyette. Sayın Bahçeli'nin diyor Davutoğlu, Brüksel'e gitmeden evvel dün söyledi bunu. Bu konularda daha net, daha açık ifadeler kullanması önümüzdeki sürecin aydınlatılması açısından ve atılacak adımlar açısından önemli. Yani şu netliği görmek isteriz Sayın Bahçeli'den. CHP olursa iyi olur Anayasa Komisyonu'nda ama CHP olmasa da ben varım netliğini diyor. Böyle mi efendim? Yani CHP olursa iyi olur ama
Efendim onlar öyle anlamak istiyorlar. Sözün başında onu ifade etmemin sebebi de odur ki Sayın Genel Başkanımız gayet açık, net, anlaşılır bir şekilde tutumumuzu ilk defa değil bir kere daha ifade etmiştir 2 gün önce. Ama buna rağmen AKP istediği gibi okumaya çalışmaktadır.
yani
Buradan bir tartışma başlatmaktadır. Kontrol edebildiği basın yayın organlarını, köşe yazarlarını vesairelerini bu çerçevede yönlendirmektedir. CHP de hem buna cevaben hem de kendi istediği gibi kendi politikasını yürütebilmek adına bunu kullanmaktadır. Bakın çok doğru okuyanlar, anlayanlar da var. Bugün köşe yazarlarını taradığımızda Sayın Ahmet Hakan'ın bu konuda büyük oranda bu meseleyi doğru şekilde anlayıp millete işin aslı böyledir diye yazdığını da görüyoruz.
ama işte Ahmet Hakan'ın söylediği şeyi ben tam olarak size az önce sordum.
Yani onların doğru anlayabildiği bir mesele de
O konuda belki benim eksik anlamamdan kaynaklı tam anlayamadım. Şimdi iktidardakiler Bahçeli bize başkanlık için destek verecek diye seviniyor. Muhalefettekilerse Bahçeli yine AK Parti'ye koltuk değneği oluyor diye ölümünü eleştiriyor diyor. Ama hem iktidardaki sevinci gereksiz hem muhaliflerin eleştirileri haksız. Çünkü Bahçeli açıklamasında MHP'nin anayasa konusundaki hassasiyetleri göz önünde bulundurulmalı şartını ortaya koymuştur diyor.
çok doğru.
Şimdi buradaki hassasiyetinizi az önce siz de tekrarladınız.
Evet. Demin anlattığımda buydu.
Özellikle parlamenter sistem konusundaki ilk 4 madde konusundaki çok önemli bir şekilde onları alt alta koydunuz.
Evet. Altını açtım onun. Evet. Aynen.
Peki efendim, benim sorum da şuydu. Yani diyelim ki başkanlık sistemini önceleyen bir anayasa referanduma götürülmek isteniyor AK Parti tarafından. Orada destek MHP olur mu olmaz mı tam o noktada?
Kesinlikle olmayız. Bakın biz ne başkanlık sistemini sağlayacak bir anayasa değişikliğinde genel kurulda AKP'ye destek oluruz. O anlamda 330'una destek oluruz. Ama ne de CHP'nin yanlış politikalarına alet oluruz. Milliyetçi Hareket Partisi olması gerektiği gibi bir devlet ciddiyetiyle Türk milletinin hassasiyetlerini önceler bir şekilde durması gerektiği yerde durmaktadır. Ama AKP ile CHP adeta Sayın Genel Başkanımızın ifadesiyle bir tahterevalli siyaseti takip etmeye çalışmaktadır. İkisi de yanlıştır. Doğru olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaklaşımı ve politikasıdır. Takip edilmesi gereken de Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu doğru politikasının benimsenmesi olmalıdır. Biz başkanlık sistemi diye getirdikleri yönetim modelinin esasen bir seçilmiş krallık sistemi olduğuna inanıyoruz. Bunu gerekirse ayrı bir programda uzun uzun anlatmak mümkün. Şimdiki süremizin kısıtlılığını göz önünde bulundurarak detaylarına giremiyorum. Sadece şunu ifade ediyorum. AKP'nin getirdiği sistem başkanlık sistemi dahi değildir. Seçilmiş krallık sistemidir. Biz bunu asla ama asla kabul edebilmemiz mümkün değildir. Ama çalışma usulleri teknik bir metindir. Bu görüşülürken bu teknik metin, yani nasıl çalışacağız, ne kadar süreyle çalışacağız, nasıl karar alacağız, haftanın hangi günleri toplanacağız gibi unsurların yer aldığı çalışma usullerinin benimseneceği bir toplantıda biz bu çalışmaların parlamenter sisteme dayalı olarak yürümesi gerektiğine inanıyoruz demek de ucuzluktur, popülizmdir. Bu teknik bir metin. Eğer siz bunu derseniz o zaman AKP'ye de biz de başkanlık sistemi esasına dayalı anayasa çalışması yapılması gerektiğine inanıyoruz deme imkanını, keza HDP'ye de biz de özerkliğe dayalı anayasanın yenilenmesi çalışmalarını devam edeceğiz, takip edeceğiz deme imkanını sağlamış oluyorsunuz. CHP'nin yanlışı burada budur. AKP'nin özellikle de Sayın Cumhurbaşkanı'nın güdümündeki yaklaşımlarına adeta değirmenle su taşırcasına zemin oluşturmuştur. Olması gereken şuydu, yeniden ifade ediyoruz. Anayasa en temel uzlaşma belgesi ise uzlaşma anlayışı çerçevesinde mecliste grubu bulunan tüm partilerin bulunduğu, yer aldığı bir komisyonda eşit temsil anlayışıyla ve tam mutabakat anlayışıyla yenilenmelidir. Bu kadar basit bu mesele. Dolayısıyla AKP'nin meseleyi farklı yerlerden değerlendirmesi, CHP'nin onun karşısında ona hizmet eden yaklaşımlar ortaya koyması, bunu da ifade ederken kendi düştüğü yanlışa ortak ararcasına işte şuna selektör yakıyor, buna böyle yapıyor, buna kapı aralıyor, arka kapı diplomasisi takip ediyor demesi bize göre yanlıştan başka hiçbir anlam ifade etmemektedir.
Peki Sayın PARSAK, son olarak şunu da sorayım. Madem hani siz de bugün gazetelerin köşelerini taradınız, ben de taradım doğrusu. Şu da bir soru işareti. Aslında o köşe bazı insanların da sorusuna tercüman oluyor. Devlet Bahçeli Tayyip Erdoğan ittifakı mı? Oral Çalışlar'ın yazısı bu. Orada da şöyle bir argüman konuluyor ortaya. Diyor ki Erdoğan'la bir anayasa uzlaşması şeklinde bir hamle olabilir. Devlet Bahçeli böyle bir hamleye müracaat edebilir. Zira parti içinde oluşan ve giderek güçlenen muhalefete karşı bir hamle yapması gerekiyor. İşte o noktada o hamleyi Erdoğan'la bir anayasa uzlaşması. Zira eğer meclis anayasa nedeniyle kilitlenip yeni bir erken seçime yönelirse Bahçeli bu durumdan çok büyük zarar görür. O yüzden Cumhurbaşkanı'nın başkanlık sistemi isteğine bir ivme kazandıracak hamleyi yapıp işbirliği yapabilir diyor. Böyle bir bakış açısı getiriyor. Bu da daha evvel o meclis başkanlığı seçiminden bugüne gelen süreçte hep işte destek var, kol değneği var, şu var, bu var diyenler için bir argümandır. Onlara cevabınız ne olacak efendim?
Efendim, bu ve bunun gibi bakış açıları şaşı bakış açılarıdır. Hiçbir şekilde gerçeği yansıtmamaktadır. Hem Sayın Genel Başkanımız hem de 47 yıllık siyasi partimiz Milliyetçi Hareket Partimiz hiçbir şekilde ittifakını şununla bununla vesaire yapmaz. Biz ittifakımızı sadece içinden çıktığına inandığımız ve tüm politikalarımızı onun menfaatleri doğrultusunda bina ettiğimiz milletimizle ittifak ederiz. Hele hele Sayın Cumhurbaşkanı'nın uzun yıllardır takip etmekte olduğu tüm politikalardaki önemli yanlışlıklar, Türk milletinin kimliğini anayasadan tasfiye etmeye varıncaya kadarki olan tutumlar, çözüm süreci adı altında sundukları ihanet politikaları vesaireleri söz konusu olarak karşımızda durduğuna göre ne Sayın Genel Başkanımızın ne de Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu konuda AKP'nin bu yaklaşımıyla, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu yaklaşımıyla bir ittifaka girebilmesi mümkün değildir. İşte sözün başında söylediğim yere geliyoruz gene. Anlamak istedikleri yerden anlamaya çalışıyorlar. Kendi işlerine öyle geldiği için. Halbuki Milliyetçi Hareket Partisi'nin tutumu, duruşu nettir. Milliyetçi Hareket Partisi 12 Eylül 1980 ihtilalinden en fazla gadre uğramış bir hareketin siyasi partisidir. Yegane siyasi partisidir. Bu çerçevede anayasanın yenilenmesini bir ihtiyaç olarak görmektedir. Bunun için de milletimizin menfaatlerinin korunacağı en önemli bu masada bulunmayı kendine bir görev addetmektedir. Ve buradaki sorumluluğu, görevi Türk milletinin menfaatlerini korumaktan ibarettir. Bunun ötesinde şununla ittifak, bununla ittifak, bunun değirmenine su taşıma, buna baston olma, buna vagon olma gibi yaklaşımları hiçbir zaman benimsememiştir. Ama bu haksız ithamlara her zaman ne yazık ki muhatap olmuştur. O da şundan kaynaklanmaktadır. Biraz önce de ifade ettiğim tahterevalinin iki tarafında olanlar var. O tahterevalinin tam ortasında da olması gerektiği gibi Milliyetçi Hareket Partisi durmaktadır. Bu ülkenin, milli değerlerimizin, memleketimizin, tüm hassasiyetlerimizin merkezinde yer alan Milliyetçi Hareket Partisi dosdoğru yolunda doğru bildiği şekilde ilerlemeye devam etmektedir. Bu kimi zaman AKP'nin bu yaklaşımlarıyla, kimi zaman CHP'nin bu yaklaşımlarıyla Uyuşuyorsa bu bizim bir yanlışımız değil. Bu iki partinin veya bu iki ana akım bunların yaklaşımlarının kimi zaman bizim doğrularımızla bir araya gelebilmesi gerçeğinden başka hiçbir şey değildir. Bunun böyle okunması gerekmektedir.
Sayın Mehmet PARSAK, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Diyarbakır'ın Sur ilçesinde çıkan çatışmada bir uzman çavuş şehit oldu.